Dur, dur, dur. Oyuna başlamadan dur. Neyi unuttuk? Tabii ki şunu unuttuk, dur. Takım prestij, prestij takımı. Bir kere tek kelimelik takım ismi mi olur arkadaşım? Söylemekte zorlanıyoruz. Prestij takımı mı diyeceğiz, takım prestij mi diyeceğiz? Bunu bilemiyoruz. O yüzden iyi ki finali kazanamadınız ve eğlendiniz. Defolun gidin buradan. Sizi bir daha adada görmek istemiyoruz. Team Patatesler. Bu turnuvada hiç iddiamız yok dediniz. Ve rakiplerinizin sizi küçük görmesini sağladınız. Çok içten pazarlıklı pislik insanlarmışsınız. Bunu bir kez daha gördük. Sizin kağıdınızda yırtmaktan onur ve gurur duyuyorum. Size altı yüz R P'lerinizi vereceğim ama da yine de kağıdınızı yırttım. Al. Gitti. <laughs> De zorlanıyoruz. Prestij takımı mı diyeceğiz? Takım prestij mi diyeceğiz? Bunu bilemiyoruz. O yüzden iyi ki finali kazanamadınız. Dur. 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 Oyuna başlamadan dur. Neyi unuttuk? Tabii ki şunu unuttuk. Dur. Team Patatesler. Bu turnuvada hiç iddiamız yok dediniz. Ve rakiplerinizin sizi küçük görmesini sağladı. Takım prestij. Prestij takımı. Bir kere tek kelimelik takım ismi mi olur arkadaşım? Söylemek ve eğlendiniz. Defolun gidin buradan. Sizi bir daha adada görmek istemiyoruz.